Naltı'dan herkese merhaba. 1 Aralık 2021 Bursa At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Aralık ayının ilk gününde herkese bol şanslar diliyorum. İstanbul tahminleri saat 14.30'da yayında olacak. Onu takip edebilirsiniz. Bir sonraki günün tahminleri de sabah saat 6'da standart olarak gelmeye devam edecek. Şimdi Bursa tahminlerine geçelim. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açarsanız tabii ki bu videolardan daha çok bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Klasik hatırlatmamı yaptıktan sonra tahminlere geçiyoruz. Evet, Bursa'da ilk koşuda, daha doğrusu ilk ayakta ilk şanslı ismim küçük ve misli kuponlar için 3 numaralı Göldem'in koşuyu kazanmasını bekliyorum. Çünkü rakiplerinden çok daha farklı bir kaliteye sahip. Viraj üzerinde gerçekten etkili ataklar yapıp liderliği alıp rakiplerine hakim olabilir diye düşünüyorum. Sadece tek şüphe son koşusundaki başarısızlık ve 90 günlük ara, ne durumda bir sağlık durumunun ne durumda olduğunu tam kestiremediğim için kendi yani büyük şablonumda tek olarak önermeyeceğim ama çift tekli olarak bile oynayabilirsiniz güvenirseniz. İlk rakibi 5 numaralı Çağlayan Şelale. Bir Kaysber zaten ve son koşusunun üçüncülüğü başarılıydı. Bu koşuda iddialı olabilir. Daha sonrasındaki rakipleri 4 numaralı Kuğu Güzeli ve 7 numaralı Peksus. Bu da orta ölçekli kuponlar için bu safkanlar yeterli olabilir. Garanti almak için 2 numaralı Fatih'in Gülü ve 8 numaralı Dalbastı'yı ekleyerek rahat bir koşu seyredebilirsiniz. İkinci ayağa geldiğimizde 14 at birincilik mücadelesi verecek. 10 numaralı Trudi. Bu da küçük ve misli kuponlar için tek olabilecek bir safkan. Son koşularında sürekli artan bir ivmeye sahip. Son koşusundaki ikinciliği bence birincilik kadar başarılı. Dışarıdan Think Pink o kadar etkili geldi ki Trudi'nin yapacak bir şey yoktu ama aslında çok iyi bir şekilde liderliği almıştı. Dişi bir at olmasından dolayı tek tercih biraz riskli olabilir ama 10 numaralı Trudy çok formda ve bence çok uygun kilosuyla koşuyu kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Çok başarılı koştu bir Win River Win kızı etkili olacaktır. İlk ciddi rakipleri 2 numaralı Persian Prince, 6 numaralı Prenses Nazom. Yani bu koşu eğer Trudy kazanmazsa benim için karışık bir koşu. Yani çok sürprize açık. Birçok safkana şans vereceğim. Daha sonrasında sırasıyla rakipler 1 numaralı Wind Power, 3 numaralı Dilim Yandı, 4 numaralı Büyük Ajiba, 5 numaralı Galyalılar ve garanti almak için 11 numaralı Imposing Victory ve 7 numaralı Flash Knight'tan da koşunun bombalarını bekliyorum. Bu safkanlardan da sürpriz gelebilir. Bu koşu sürpriz ayırmakta yarar var. Ya 10 numaralı Trudy riskli oynuyorsak tek olabilir. Ancak daha sonrası sıralama dahilinde küçültüp büyütebilirsiniz.
Üçüncü ayağa geldiğimizde 4 numaralı Nigar'ın oğlu. Gerçekten son koşusunda çok iyi koştu ama yani nedense bir tutukluk var gibi. Yani küçük ve mislik kuponlar bu aslında tek atabilir. Ama iki tane Kaisbert var. Yani Kaisbertler her zaman ne koşabilir ki Nigar'ın oğlu çok fazla böyle gücünü sahaya yansıtabilen bir at değil. Yani kolay bir at değil görünümünde. O yüzden ben rakiplerine de sırasıyla şans vereceğim. Bunlar 5 numaralı Uçan Galip. O da tecrübeli bir at. O yüzden ona şans vereceğim. Daha sonrasında 2 numaralı Can Hıraş, 7 numaralı Artemisia, Kaisbert'leri yazmak şart. Böylesine çok öne çıkmayan bir at olduğu olan koşularda. Son olarak da iyi bir anne hattına sahip olan 3 numaralı Kırdemir'i ekleyerek bir rahat bir koşu seyredebiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki ayağa geçiyoruz. Evet, 1900 metre kum pistte kısa vade 7 bir koşu. Bu mesafede bence çok iyi. 63 kilo ama rakip en uzak kilo olarak 58 kilo. Yani 5 kiloluk bir fark var. Mavi Kılıcın bu kiloyu çok rahat bir şekilde kaldırabileceğini düşünüyorum. Çok kaliteli bir at. Yani grup atı olduğunu son koşusunda gösterdi. Long Runner gibi bir şampiyona inanılmaz yani. Onu bile zorladı. Long Runner çok büyük bir şampiyon olmasaydı, çok iyi bir sprint olmasaydı bence onu geçemezdi. Mavi Kılıç gerçekten inanılmaz formda. Ondan önceki iki yarışını inanılmaz kazandı uzak farklarla. Yonaguska zaten tam bir kum. Bu mesafe, uzun mesafeyi de açıkçası bence çok farklı yapıyor. Yani yanına yaklaştırmıyor. Bu derecede formdayken bana kalırsa bir grup atı kısa vadede rahat kazanmasını bekliyorum ben. Yani yanına rakiplerini yaklaştırmayacağını düşünüyorum. Bir numaralı Mavi Kılıç'ın düzlükte alacağı avansla koşuyu bitireceğini düşünüyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. 5. ayağa geldik. 5. ayakta 4 numaralı Tiranlı. Altaha Ay'a bakan çaprazlaması. Yani Altaha ve Ay'a bakan şu anda Arap atlarında en öne çıkan orijinler. İlk kez start alıyor Kadir Tokaçoğlu. Çalışmasını da beğendim. 4 numaralı Tiranlı benim ilk atım olacak. Sırasıyla rakipleri 5 numaralı Turhan Bey'i, 1 numaralı Oğlum Yaman ve 2 numaralı Güçlü Bey Efes'i olacak. Ama zor bir koşu olduğunu düşünüyorum bu koşuda. Her türlü sonuç çıkabilir. Dikkat etmek lazım. Bu 4 safkanla bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Son ayağa geldiğimizde burada birkaç tane ön plana çıkan at var bende. Öncelikli olarak 4 numaralı Son Parıltı ve 6 numaralı Porsuk Kızı, küçük ve mislik kuponlar. Yani bu iki atla geçebilirler. Son olarak son iki yarışını kazanan 3 numaralı Kıvraktay'ı ekleyerek bence rahat bir koşu izleriz diye düşünüyorum. Alttan gelecek. Yani çok ekstra bir at gelmezse bu üç at arasında geçecektir diye düşünüyorum. Bu şekilde tahminimi sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar tekrar hatırlatıyorum tabii ki. Çok sıkıldınız biliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve beğenirseniz ekstradan çok memnun olurum. 14.30'da İstanbul tahminleri de yayında olacak. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.